Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizleri de sektörlerinin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta da sizlere İstanbul Küçükçekmece'den sesleniyoruz efendim. Turizm alanında faaliyet gösteren Servet Bey ile beraberiz. Faaliyetlerini kendisinden öğreneceğiz ama tabii ki de röportajımıza başlamadan önce sizin benim merak ettiğim sorulara yanıt almadan önce kendisini tanıyacağız. Tanıyalım sizleri biraz.
Ben Servet Korkut, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. on beş on altı sene oldu bu işi yapmaktayım.
Nasıl başladık turizm sektörüne? Nasıl başladı bu serüven?
Askerden geldikten sonra bu işe başladım. Şoför olarak başladım bu işe. altı ay sonra kendi aracımla önce alt taşeron, ardından da tedarikçi olarak çalışarak son üç sene içerisinde de bulunmuş olduğunuz şirketi açtım.
Peki tam anlamıyla bu çatının altında ne gibi hizmetler sunuyoruz?
İstanbul çapında personel ve öğrenci taşımacılığı yapmaktayız. Aynı zamanda birçok organizasyona e, ulaşım sektörü olarak e, hizmet vermekteyiz. Personel iş, iş yerlerinin personellerini taşımaktayız. Öğrencilerimizi evlerinden okula, okullarından evlerine güvenli şekilde taşımaktayız. E, yaklaşık üç yıldır e, şirket olarak e, bir çözüm odaklı çalışmaktayız.
Harika.
Zaten mutfağından geldiğim için işin e, ister istemez bütün sorunları, bütün problemleri bildiğimizden dolayı bu işe girdik. Yenilikçi bir ulaşım olarak işin içerisine girdik. Bir iş yerlerinin bir çözüm ortağı, bir e, servis departmanı olarak bu işe başladık. Şu anda da devam etmekteyiz.
Bu güveni nasıl oluşturdunuz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Biz bu işe başladığımız zaman en büyük eksiklerden bir tanesinin servis sektörünün e, baz halinin teknoloji halini birleştirdik. Teknolojik olarak yapmaya başladıktan sonra araçlarımızdaki G P S olsun, sürücü arkadaşlardaki sistemler olsun, bunların tamamını bir odak noktasına toplayarak bir serverda topladık ve bütün işi tamamını bu servis taşımacılığına teknolojiyi getirdik. Teknolojiyi getirdikten sonra ister istemez çözüm odaklı olduğumuz için iş yerlerinin olsun, öğrenciler olsun, veliler olsun teknolojiyi kullanarak bizlerle değil de birebir teknolojik cevaplarla çözüm bulmasını ve bu sayede işin güven, güveninden ziyade kolay ulaşılabilir, basit, çok kolay şekilde cevapları, sorularına cevap alabileceği bir sistem haline getirdik. Şu anda da bulunduğunuz yerde zaten bunu görüyorsunuz.
Harika.
Çalışan personelimiz olsun, bizler olsun, bunu yönetiyoruz şu anda sadece.
Çalışan personellerimizden kastımız kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Kaç aracımız var peki bünyemizde?
yirminin üzerinde firmaya, yüz yetmişin üzerinde araç, iki yüzün üzerinde personelle şu an hizmet vermekteyiz. Ee, biraz abartılı olacak ama şu anda yüzde yüz memnuniyetle devam ediyoruz. Yani bu, bu bizim için çok büyük bir mutluluk veriyor.
Harika.
Çünkü biz doğru yaptığımızı, e, işin mutfağından gelme sebebiyle E, işin aslında nerelerde sorun olduğunu çok iyi analiz edip ardından onun üzerinden bir sistem kurup bu sistemi şu anda da yönetiyoruz.
Süper. Bunun dışında da bir filo sisteminde de aynı şekilde çalışması gerçekleştiriyorsunuz, hizmet sağlıyorsunuz.
Doğrudur.
Bu konuda da sizlerden bilgi almak istiyorum ben.
Filolarımızda aynı sistem orada da geçerli. İş yerlerimizin çok kolay yönetebileceği bulut sistemleri yapıyoruz. Bulut sistemiyle karşımızdaki muhataba bu sistemi öğretiyoruz. Öğrettikten sonra zaten artık dediğim gibi biz buradan, onlar oradan çok kolay bir şekilde yönetiyorlar.
Süper.
Yani iş yerlerine servis çekerken, iş yerlerinin hizmetini aldığımız zaman, üstlendiğimiz zaman yaptığımız çok kolay bir şey var. Bulut sistemini onlara öğretiyoruz. En çok problemlerden bir tanesi işçilerle dayalıdır. Biz bu işçilerimize de gerekirse eğitimleri vererek, eğitim ekibimiz onlara eğitimini verip telefonlarına bu sistemi indiriyorlar ve ardından biz aradan çekiliyoruz. Biz sadece takip ediyoruz.
Harika. Peki bu alandaki kişilere biraz uzman bir isimden bilgi verecek olursak tercih etmeleri gereken noktada nelere dikkat etmeleri gerekiyor insanlar?
Burada yapılacak tek bir şey var. Gerçekten artık günümüz, çağımız teknoloji çağı ve teknolojiyi iyi kullanmamız gerektiği inandığım bir çağ. Ve şu anda da e, sahada olan bir sistemi biz teknolojiye dahil ederek bu işi çok kolay bir şekilde çözüyoruz. Yani bu aslında çok kolay. Önemli olan bu kolaylığı uygulamak. Biz uyguluyoruz. Arada tek bir
Peki bu noktada personel arkadaşlarımızı seçerken özellikle şoför kişi olan kişiyi niteliklendirmek istiyorum. Çünkü neden derseniz birebir kişilerle şoförlerimiz muhatap oluyor. Onların memnuniyetleriyle gerek sizler de aynı şekilde memnuniyet biraz da şoförden geçiyor. Onları özelliklendirecek olursak seçerken nelere dikkat ediyoruz?
eski bir usul vardı. Yoldan geçen ehliyeti olan insanı servis şoförü yapıyorduk. Hayır. Artık öyle değil. Önce alıyoruz. Bu arkadaşa bu eğitimleri veriyoruz. Belli başlı testlerden geçiriyoruz. Ardından direksiyona çıkartıyoruz. Bunu yapmadığımız sürece yok. Ve en önemli kısaslardan bir tanesi belli bir yaşın üzerinde olması gerekiyor. Maalesef ki genç arkadaşlarımız servis taşıma sorumluluğunu henüz alamıyorlar. Ama belli bir yaşın üzerindeki arkadaşlar bu bizim eğitimlerimizden de geçtiği takdirde bir rahatlıkla, çok rahatlıkla biz de beraber çalışabiliyoruz.
Harika, çok güzel. Bu noktada kişilerin ihtiyaçları doğrultusunda sizlere ulaşım sağlamak istedikleri zaman kişiler sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
Bütün sosyal medyalarda varız. Rahatlıkla ulaşabilirler. İnternet sitemizden de ulaşabilirler. Bize ulaşmak gerçekten çok kolay. Yeter ki istesinler.
Harika. Çok güzel. Son olarak soracak olursam, ileriye dönük hedeflerimizden bahsedecek olursak, sizin yapmış olduğunuz firmanıza dair ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Şimdi belli başlı şeyler var. Bunların üzerindeki en önemli şeylerden bir tanesi hedefimize odaklanmak. Hedefimiz kaliteli hizmet. Çok arabamız, sayımızın, çarpanımızın çok olmasından ziyade Kalitelimizin koruyarak belli sayıda belli şeyler elbette hedeflerimiz var ama kalitemizi kesinlikle bozmadan ulaşabileceğimiz en uç noktaya ulaşmaya çalışıyoruz.
Harika. Vermiş olduğunuz tüm bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kapılarınızı bizlere açıp bu sektörle alakalı tüm bilgilerinizi bizlerle paylaşmış olduğunuz için de buradaki röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık geldikleri için.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar da izledikleri için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. İşletme yetkilimiz Servet Bey ile beraberdik. Buradaki faaliyetlerini öğrendik. İleriye dönük hedeflerin arasında tamamen kaliteli hizmetini devam ettirmek var. Buradaki personel ekibiyle beraber yapmış olduğu tüm faaliyetleri hızla devam ettirip sizlere en iyi, en güvenilir şekilde faaliyetlerini ve hizmetlerini sürdürmekte olacak efendim kendisi. Bizler buradaki röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak bir sonraki durağımıza geçiyoruz.